Merhabalar, nasılsınız bakalım? Hemen sizinle şöyle akşama çok lezzetli bir yemek yapalım dedim. Hem pratik hem de lezzetli, görseli de çok iyi, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tavuklarımı öncelikle haşlıyorum. Tenceremin içerisine aldım. Üzerine soğuk su ilave ediyorum. Şöyle ocağımızın altını da açalım. Biraz tuz gezdiriyorum. Defne yapraksız tabii ki olmaz. Defne yaprağını da ekleyip haşlamaya bırakıyoruz. Tavuğum haşlandı. Şöyle size göstereyim. Fırında bulgurlu tavuk kapama yapıyoruz sizlerle bugün. Tavamın içerisine sıvı yağını alıyorum. Üzerine doğramış olduğum şurada soğan, biber ve domates var. Onu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da salçayı ilave edip kavurmaya bırakıyorum. Bütün malzemeler kavrulduktan sonra içerisine bulgurunu ekliyorum. Ocağımın altını kısmıştım. Onu da açıyorum. Baharat ilave ediyorum. Kimyon ve karabiber. Daha sonra tuzunu ekliyorum. Şöyle bir dakika kavuruyorum. Hazırladığımız bulguru tepsimize alıyoruz. Daha sonra şöyle kaşık yardımıyla yayalım her yerine gelecek şekilde. Olduğumuz tavuklarımızı bulgurumuzun üstüne koyuyoruz. Tavuklarımızı koyduk. Daha sonra domatesle de süsledik üzerini, şöyle biraz görseli renklensin diye. Haşlamış olduğumuz tavuğumuzun suyunu şöyle pilavı pişmesi için üzerinden gezdiriyoruz. Tepsimin üzerine alüminyum folyo ve yağlı kağıtla kapattım. Şöyle biraz suyu kaynayana kadar. Daha sonra üzerinden onu alacağız. Altına da şöyle su dolu bir tepsi koydum. Bu tarz sulu yemekler fırında damladığı zaman fırının içerisi duman oluyor. Bunu engellemek için siz de böyle bir sorun yaşıyorsanız bu şekilde önlem alabilirsiniz. Evet, yemeğim fırından çıktı. Şöyle size göstereyim. Çok pratik, çok da lezzetli. Şu içerisine koyduğumuz defne yaprakları ayrı bir lezzet veriyor. Varsa kesinlikle kullanın, yoksa da alın bence. Gerçekten et yemeklerinde pilavlara çok yakışıyor. Yani ben çok yakıştırıyorum. Biraz damak zevkiyle de alakalı tabii ama şöyle size müthiş bir lezzet bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.